Merhaba sevgili çocuklar. İyilik ve sağlık dileklerimle sizi öpüyorum. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yapacaktık. Bu iki tanesini dün yapmıştık. Ama bir hatırlayalım tekrar. Günlük iki saat kitap okuyan bir kişi bir haftada on saat kitap okur. Bir hafta yedi gün, günde iki saat okursa yedi çarpı iki olur. Yani yedi tane ikiyi toplarsak on değil on dört eder. Evet, günlük iki saat kitap okuyan kişi bir haftada toplam on dört saat kitap okur. Bir yılda elli dört hafta vardır. Hayır, bunu kesin olan bir sonuçtur. Bir yılda elli iki hafta vardır. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Diğer e, e, şeylere, etkinliklere geçelim. beş saatin yarısı beş yarım saate eşittir. E tabii ki bir bütün ikiye bölersek iki tanedir. beş saatin yarısı da beş tane yarım saattir. Diğer beş yarım saatte beş saat yapar hepsini toplarsak. Ee, bu doğru. Yılın, bir yılın yarısı çalışarak, bir yılın yarısını çalışarak geçiren bir kişi beş ay çalışmış olur. Bir yılın yarısı, bir bütün burada on iki ay. Yarısını bulmak için, bir bütünün yarısını bulmak için ne yapmıştık? Kesirleri hatırlayın. ikiye bölmüştük değil mi? on ikiyi ikiye bölersek beş ay çıkmaz. on ikinin içinde iki, altı defa vardır. altı ay çıkar. Bir ayın yarısını çalışarak geçiren bir kişi altı ay çalışmış olur. on yarım saat, on tane yarım saat, bir tam, beş tam saat eşittir. Evet. iki tane yarım saat bir. Şimdi parmaklarımızı ikişer ikişer yan yana getirirsek beş tam saat elde etmiş oluruz. Bu da gülücük. Bir yılda on ay vardır. Hayır. Bir yılda on iki ay vardır. Bu da kesin olan bir sonuçtur. Evet. Tamamlamanızı bekliyorum. Birkaç saniye sonra kapatacağım. Umarım yazdınız. Evet, güzel bir etkinlik. Bir önceki saat etkinliğinde ortadaki saate göre öncekini ve sonrakini bulmuştuk. Burada da güne göre bir gün öncesi, bir gün sonrası veya mevsim ya da ay, bir ay öncesi, bir ay sonrası, bir mevsim öncesi, bir mevsim sonrası gibi.
Salı günü var. Salıdan önceki gün. Mesela bugün salı diyelim. Bir önceki gün. Evet. Hatta o gün işte okula geldiğimizde tören yapıyoruz. Sabahları pazartesi. Bir sonraki gün salı, evet çarşamba, cuma diyelim bugün cuma. Cuma'dan bir gün önce perşembe, bir gün sonra cuma, cumartesi. Haftanın ilk günü. Bir gün öncesi haftanın ilk günü. Evet, pazartesinin bir gün öncesi pazar. Haftanın ilk gününün bir gün sonrası. Yani pazartesinin bir gün sonrası salı. Evet, mevsimlerden kış. Kıştan önceki mevsim. Hani yapraklar sararıp soluyor, dökülüyor. Ee, yağışlar oluyor. Artık yavaş yavaş giyinmeye başlıyoruz. Evet, sonbahar. Sonraki mevsim, kıştan sonra hangi mevsime çıkıyoruz? Şu anda içinde bulunduğumuz mevsim. Böyle doğa canlanıyor, her taraf çiçekler oluyor, kuşlar cıvıl cıvıl oluyor. Hangi mevsim? Sonraki mevsim ise ilkbahar. Ağustos'tan önceki ay, evet Temmuz. Ağustos'tan sonraki ay Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül. Mayıs. Mayıs'tan bir ay önce. İçinde bulunduğumuz ay, evet. Ve sizin bayramınız var. Bu ayın içinde sizin nedir? Nisan. Mayıs'tan bir sonraki ay, evet. Yaz mevsiminin ilk ayı Haziran. Yazmanızı bekliyorum. Evet, tamamlamış olmanız lazım. Evet, zaman ölçme birimleriyle ilgili problem kurma ve çözme ee, göreceğiz. on beş dakikada altı soru çözüyor bir öğrenci. Bir saatte toplam kaç soru çözer?
on beş dakikada altı, yani çeyrek saatte altı, dört tane çeyrek saat var. dört tane çeyrek saat var. Her birinde altışar tane çözerse yirmi dört olması gerekiyor. bir saat altmış dakikadır. on beş dakikada altı soru, otuz dakikada on iki soru, altmış dakikada yirmi dört soru. Yani yarım saatte on iki, diğer yarım saatte de on iki çözerse yirmi dört soru çözmüş oluyor. Mine bir hafta boyunca her gün üç saat kitap okumuştur. Buna göre Mine bir haftada toplam kaç saat kitap okumuştur? Her gün üç saat. Bir hafta yedi günse yedi tane üç saat. yedi tane üç saati böyle toplamak çok uzun sürüyor. Onu kısa yoldan nasıl yapıldığını biliyoruz. Toplama işleminin kısa yoldan yapımı neydi? Çarpma işlemiydi. yedi tane üç. yedi kere üç. Evet, saymaya başladık mı? yedi kere üç, yirmi bir. Bir hafta yedi gündür. yedi kere üç, yirmi bir saat. Ayda dört damacana su tüketen bir aile beş ayda toplam kaç damacana su tüketir? Bir ayda dört tane ise, bir ayda dört tane ise beş ayda beş kere dört yirmi damacana olur. Akşam yirmi ikide yatıp sabah sekizde uyanan bir kişi toplam kaç saat uyumuştur? yirmi ikide yattıysa yirmi dörtte bitiyor biliyorsunuz. iki saat buradan. Bir de sekiz saat var burada. on ikiden sonraki sekiz saat. on saat olması lazım. Toplam on saat uyumuştur. Evet çocuklar. Bugünlük de bu kadar. Ee, bir dahaki çalışmamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.